Seni pamuklara sarmalar sararım. O güzel tenine gül gibi bakarım. Sen güldükçe güzel her günüm her anım. Biriciğim pamuğum bebeğim. Zeytinyağı ve pamuğun mucizesi. Baby Turco doğadan. Tam da içimden geldiği gibi.
Ne çok şey biriktirmişsin.
Nesi var bizim makinenin?
Kir, kireç, yağ. Hepsi var. Ne varsa içine atmış. Koku da ondan.
E biz temizleyici de kullandık oysa ki.
Çözüm Finish makine temizleyicide.
Yeni Finish makine temizleyici, makinenizde biriken kir, kireç ve yağı iki kata kadar daha iyi çözerek kokuları önler, makinenizin ömrünü uzatır.
Finish parlatıcı kurutucuyu kullanın, farkı göreceksiniz.
Plastiklerde yüzde yüz daha iyi kuruluk sağlar, aşınmalara karşı bulaşıklarınızı korur, parlatır. Yeni Finish parlatıcı kurutucu.
Zeytinyağı ve pamuğun mucizesi. Baby Turco doğadan. Tam da içimden geldiği gibi.
Nescafe Express bu sene de kazandırıyor.
Haydi gel, haydi gel içelim.
iki mini beş kapı,
Express içelim. Haydi gel, haydi.
iki yüz AirPods, yüz Apple Watch kazanma şansı.
Bu ikili çok tutar.
Pelin bu harika otelde konakladı ve odası için bu kadar ödedi. Merve de aynı otelde konakladı ve çok daha az ödedi. Nasıl mı? Hadi biraz geriye gidelim. Pelin otelini her zaman kullandığı rezervasyon sitesi üzerinden belirlerken Merve aradığı fırsatı Trivago'da buldu. Sen de göz atmalısın Pelin. Trivago en iyi fırsatı bulmanız için rezervasyon sitelerindeki otel fiyatlarını karşılaştırır. Otel mi? Trivago.
Molfix Külot Bez, sıvıyı üç kata kadar daha hızlı emen kanalları sayesinde elli farklı hareket anında sızdırmaz, altları kuru kalır.
Nasıl? Rahat değil mi? Ne de olsa yenilenen Molfix tıpkı anne kucağı gibi.
Molfix başka. Deneyin mutlaka.
Ataman'la Devri Alem Cumartesi Pazar on dörtte üç yüz altmışta.
Ne çok şey biriktirmişsin.
Nesi var bizim makinenin?
Kir, kireç, yağ. Hepsi var. Ne varsa içine atmış. Koku da ondan.
E biz temizleyici de kullandık oysa ki.
Çözüm Finish makine temizleyicide.
Yeni Finish makine temizleyici, makinenizde biriken kir, kireç ve yağı iki kata kadar daha iyi çözerek kokuları önler, makinenizin ömrünü uzatır.
Finish parlatıcı kurutucuyu kullanın, farkı göreceksiniz.
Plastiklerde yüzde yüz daha iyi kuruluk sağlar, aşınmalara karşı bulaşıklarınızı korur, parlatır. Yeni Finish parlatıcı kurutucu.
Zirvede kimler mi olur? Tabii ki kendini aşarak en iyisini yapanlar. Yeni Papia Platinum, tam tamına dört katıyla size en iyi Papia deneyimini sunuyor. Yeni Papia Platinum, kalitesiyle zirvede. Papia, çünkü daha iyisine layıksın. Yeni Papia Platinum Havlu, dört katıyla size en iyi Papia deneyimini sunuyor. Yeni Papia Platinum, kalitesiyle zirvede.
Nescafe Express bu sene de kazandırıyor.
Haydi gel, haydi gel içelim.
iki mini beş kapı,
Express içelim. Haydi gel, haydi.
iki yüz AirPods, yüz Apple Watch kazanma şansı.
Bu ikili çok tutar. Kim tutar seni kazan.
Pelin bu harika otelde konakladı ve odası için bu kadar ödedi. Merve ise aynı oteli Trivago'da buldu ve çok daha az ödedi. Trivago en iyi fırsatı bulmanız için rezervasyon sitelerindeki otel fiyatlarını karşılaştırır. Otel mi? Trivago.
Hokus pokus.
Buraya bir anne dokunuşu lazım. Tatam! Yenilenen familya havlu, büyüyen kabartmasıyla daha dolgun, daha emici. Hadi yeni familya havluyu siz de deneyin.
Molfix Külot Bez, sıvıyı üç kata kadar daha hızlı emen kanalları sayesinde elli farklı hareket anında sızdırmaz, altları kuru kalır.
Nasıl? Rahat değil mi? Ne de olsa yenilenen Molfix tıpkı anne kucağı gibi.
Molfix başka. Deneyin mutlaka.
Pelin bu harika otelde konakladı ve odası için bu kadar ödedi. Merve ise aynı oteli Trivago'da buldu ve çok daha az ödedi. Trivago en iyi fırsatı bulmanız için rezervasyon sitelerindeki otel fiyatlarını karşılaştırır. Otel mi? Trivago.
Nescafe Express bu sene de kazandırıyor.
Haydi gel, haydi gel içelim.
iki mini beş kapı,
Express içelim. Haydi gel, haydi.
iki yüz AirPods, yüz Apple Watch kazanma şansı.
Bu ikili çok tutar. Kim tutar seni kazan.
Hokus pokus.
Buraya bir anne dokunuşu lazım. Tatam! Yenilenen familya havlu, büyüyen kabartmasıyla daha dolgun, daha emici. Hadi yeni familya havluyu siz de deneyin.
Aileler yarışıyor tüm heyecanıyla üç yüz altmışta.
Pelin bu harika otelde konakladı ve odası için bu kadar ödedi. Merve de aynı otelde konakladı ve çok daha az ödedi. Nasıl mı? Hadi biraz geriye gidelim. Pelin oteline her zaman kullandığı rezervasyon sitesi üzerinden belirlerken Merve aradığı fırsatı Trivago'da buldu. Sen de göz atmalısın Pelin. Trivago en iyi fırsatı bulmanız için rezervasyon sitelerindeki otel fiyatlarını karşılaştırır. Otel mi? Trivago.
Zirvede kimler mi olur? Tabii ki kendini aşarak en iyisini yapanlar. Yeni Papia Platinum tam tamına dört katıyla size en iyi Papia deneyimini sunuyor. Yeni Papia Platinum. Kalitesiyle zirvede. Papia, çünkü daha iyisine layıksın. Yeni Papia Platinum Havlu. Dört katıyla size en iyi Papia deneyimini sunuyor. Yeni Papia Platinum. Kalitesiyle zirvede.
Ne çok şey biriktirmişsin.
Nesi var bizim makinenin?
Kir, kireç, yağ. Hepsi var. Ne varsa içine atmış. Koku da ondan.
E biz temizleyici de kullandık oysa ki.
Çözüm Finish makine temizleyicide.
Yeni Finish makine temizleyici, makinenizde biriken kir, kireç ve yağı iki kata kadar daha iyi çözerek kokuları önler, makinenizin ömrünü uzatır.
Finish parlatıcı kurutucuyu kullanın, farkı göreceksiniz.
Plastiklerde yüzde yüz daha iyi kuruluk sağlar, aşınmalara karşı bulaşıklarınızı korur, parlatır. Yeni Finish parlatıcı kurutucu.
Hokus pokus.
Buraya bir anne dokunuşu lazım. Tatam! Yenilenen familya havlu, büyüyen kabartmasıyla daha dolgun, daha emici. Hadi yeni familya havluyu siz de deneyin.
İhsan Bey, o genel müdüre bağlı. Genel müdür de patrona bağlı. Patron da büyük bir tutkuyla sütlaca bağlı. Afiyet olsun. Sütlaç süte, o süt de İneklere bağlı. İnekler kalite kontrol şefine. Kalite kontrol şefi tüm verilere ve o veriler de Turkcell Bulut'a bağlı.
Turkcell Bulut I T G Nesrin'e, şu an Nesrin soğuk hava depolarına, depolar iş Turkcell teknolojileriyle bakım ve arıza sistemine bağlı. E patron, en nihayetinde her şey sana bağlı.
Ee, boşuna mı iş Turkcell'le çalışıyoruz?
Yüz binlerce şirket gibi bu şirkette.
Turkcell'le çalışıyor her şey. Turkcell'le çalışıyor.
Siz de İş Turkcell'e gelin, her işi birbirine bağlayan çözümlerle verimliliğinizi arttırın.
Turkcell'le çalışıyor.
Pelin bu harika otelde konakladı ve odası için bu kadar ödedi. Merve ise aynı oteli Trivago'da buldu ve çok daha az ödedi. Trivago en iyi fırsatı bulmanız için rezervasyon sitelerindeki otel fiyatlarını karşılaştırır. Otel mi? Trivago.
Nescafe Express bu sene de kazandırıyor.
Haydi gel, haydi gel içelim.
iki mini beş kapı.
Express içelim. Haydi gel, haydi.
iki yüz AirPods, yüz Apple Watch kazanma şansı.
Bu ikili çok tutar.
Kim tutar seni kazan.
Hokus pokus.
Buraya bir anne dokunuşu lazım. Tatam! Yenilenen familya havlu, büyüyen kabartmasıyla daha dolgun, daha emici. Hadi yeni familya havluyu siz de deneyin.
Ben Bilirim hafta içi her gün on dokuzda üç yüz altmışta.
Hayatı kolaylaştırmak isteyenlere bir teklifim var.
Kart mı nakit mi?
Ya bu klasik yöntemlere artık bir yenisini mi eklesek acaba?
Nasıl yani Pelin Hanım?
Şöyle.
Yalnız çok havalıymış. Ne ki bu?
Paraf Ring Pay.
Ödemeniz nasıl olacak?
Paraf Ring Pay ile çok pratik olacak. Giyilebilir teknoloji.
Ay inanmıyorum. Yüzükle mi ödediniz?
Türkiye'nin ödeme yöntemi Troy'a sahip Paraf Ring Pay hem temassız hem benzersiz.
Herkesi şaşırtma sırası sizde. Hadi.
Güzellikler dünyası.
Türkiye tercihini yaptı. Finish. Temizlikte daha iyisi yok.
Büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük A yüz bir'de haftanın yıldızları. Yudum ayçiçek yağı iki yüz dokuz lira doksan kuruş, dana kasap sucuk yüz yetmiş dokuz lira.
Hokus pokus.
Buraya bir anne dokunuşu lazım. Tatam! Yenilenen familya havlu, büyüyen kabartmasıyla daha dolgun, daha emici. Hadi yeni familya havluyu siz de deneyin.
Pelin bu harika otelde konakladı ve odası için bu kadar ödedi. Merve ise aynı oteli Trivago'da buldu ve çok daha az ödedi. Trivago en iyi fırsatı bulmanız için rezervasyon sitelerindeki otel fiyatlarını karşılaştırır. Otel mi? Trivago.
Ne çok şey biriktirmişsin.
Nesi var bizim makinenin?
Kir, kireç, yağ. Hepsi var. Ne varsa içine atmış. Koku da ondan.
E biz temizleyici de kullandık oysa ki.
Çözüm Finish makine temizleyicide.
Yeni Finish makine temizleyici, makinenizde biriken kir, kireç ve yağı iki kata kadar daha iyi çözerek kokuları önler, makinenizin ömrünü uzatır.
Finish parlatıcı kurutucuyu kullanın, farkı göreceksiniz.
Plastiklerde yüzde yüz daha iyi kuruluk sağlar, aşınmalara karşı bulaşıklarınızı korur, parlatır. Yeni Finish parlatıcı kurutucu.